Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Java'da collection'larda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son listelere bakmıştık. List interface'den üretilen sınıflara. İlk sınıfımız array liste. Array list'in kullanımını öğrendik. Şimdi ise sıra linked list'e geldi. Yine bu UML diyagramdan bakacağımız gibi linked list hem queue'lardan hem de listelerde ortak bir sınıf ve abstract sequential list sınıfından türetilmiş bir şey. Yani hem listin özelliğini alıyor hem de queue'nun da özelliği, queue'nun deque interface'in özelliğini alıyor. Şimdi linked list ne demek? Linked listler array listlerle birebir aynı. Burada yani birebirlikten kastımız nedir? Bir eleman birden fazla şekilde eklenebilir. Aynı elemanlar. İstediğim elemanı istediğim indise ekleme yapabilirim. Null kabul edebilir. Yani array liste aynı şekilde davranıyor. Tek farkları bu iki sınıfın algoritmaları diyebiliriz. Nasıl? Şimdi kullanım amaçları da bu yüzden değişiyor aslında. Mesela elimizde büyük bir iki tane listemiz var. Biri array liste oluşturmuş, biri linked liste oluşturmuş. Linked list arama işlemlerinde algoritma sonucu hızı diye şu an hani algoritma ve yapıları ve veri yapıları dersinde olmadığımız için çok detay inmeden daha basit anlamda anlatacağım. Bazı kavramlar var. ON deniyor. Mesela ON ise bir algoritmanın hızı, hız diye tabir ediyorum aslında, hızı değil. Performansı gibi. Performansı diyelim. ON ise yani onun şeyini belirliyor. Şimdi ON dedik, bir fonksiyon gibi düşünebilirsiniz. Linked listler arama yapıldığında, aramada yani bir array'in için arama yapıldığında linked listler ON iken array listler O1. Bakın bu önemli bir konu. Neden O1? Çünkü bunun ikisinin arama algoritmaları farklı. Şimdi bazı algoritmalar var aramalarda. Bize hep en minimum, en güzel sonuçları veriyor. Tabii onların da kullanım yerleri var. Onları algoritmalar ve veri yapıları dersi altında öğreneceğimiz daha detaylı konular. Yani ben sık sık arama yapacaksam bir listede o zaman array list kullanmam daha mantıklı. Çünkü O1. Neden O1? O1 ON'den nasıl büyük? Şöyle yine bir function gibi düşünebilirsiniz. Ben bir fonksiyon var. N'in içi, n yerine bir 5 koyduğumda burası 5 oluyor. Ama burada n yerine bir değer koyamıyorum. Çünkü n yok. 1 oluyor. Yani bu bundan daha hızlı. Küçük olan daha hızlı. Daha performans yüksek oluyor gibi basit anlamda düşünebiliriz. Tabii ki temel yani detaylı indirde iş öyle değil tabii ki. Yani burada ben array'in listin Linked list'ten daha iyi olduğunu söyleyebilirim arama kısmında. Ama şimdi o zaman diyeceksiniz ki farkı yok mu? Daha var. Devam ediyoruz. Silme işlemlerinde ise tam tersi bir söz konusu. Silmede, yani bir eleman silinecekse linked liste O 1 iken array liste O n bu sefer tersine dönüyor. Bunun kavramını anlatalım hemen. Yani bunu aslında kavrayabiliriz çok basitçe. Şöyle bizim array listelerimizde farkındaysanız şöyle bölmeler ayırdım. Mesela 1, 2, 3, 4. Ben bu veriyi sildiğimde ne olacak? Bunu sildim. Buradaki, hatta şöyle yanına da 5 yazayım şöyle. Bütün liste yerinden oynayacak. Doğru mu? Doğru. Çünkü bu siliniyor. Bunun sağındakiler bir adım sola kayacaklar. Bu da bu liste 1000 tane ise 1000 tane de bir eleman sildiğimde 1000 kere sola kayma işlemi gerçekleşecek. Hal böyle olunca da bu işin maliyeti artıyor bize. Ama linked listelerde de double linked, çift yönlü bir sistem var. Onun detayını inmeyeceğim. Yani kendine özel bir algoritması var kısaca ve silme işlemlerini daha kısa sürede hallediyor. Yapısı farklı çünkü. Yani aramada, pardon, silme işlemlerinde ise biz linked list'in avantajlı olduğunu görüyoruz. Ekleme işlemlerinde de aynı mantık. Yani silme neyse ekleme işlemlerinde de linked list daha avantajlı. Yani burada sonuca varacak olursak eğer biz listede çok veri alıp sileceksek linked list kullanmamız daha mantıklı. Ama bu 10-20 veriyle kıyaslanacak şeyler değil. 10-20 veri için ikisi aynı performansı verebilir bize. Veya 100 veri için. Ama biz daha yüksek verilerde daha karmaşık işlerden bahsediyoruz bu arada. Buna dikkat etmek lazım. Ama biz daha böyle silme ekleme işlemleri olacaksa bir listede linked list, sadece arama konusunda mesela bir listemizin içinde bir arama yapacaksak da array listler bize daha çok avantaj sağlıyor. Yani array liste linked list'in farkını söylemiş olduk. Şimdi linked list'in kullanımına bakalım. Yine linked list yazıyorum. List dedim adına. List, yeni bir linked list oluşturdum. Yine bir fark yok array listlerden. List nokta add dedim de mesela armut, list nokta add çilek, list nokta add kavun şeklinde oluşturdum. Ha, yine şey de oluşturabiliyorum. List nokta add deyip kaçıncı, birinci elemanla ben Karpuz da ekleyebilirim. Ve bunları hemen ekrana yazdıralım yine. For each'imizi kullanalım. I, S, S, O. Sondaki şeyi silelim. İ diyelim bakalım. Bir farklı bir kullanımı yok. Gördüğünüz gibi armut, karpuz, çilek, kavun. Karpuzu 1'e eklediğim için 1'e gitti. Bu şekilde linked listler oluşmuş oldu. Dediğim gibi array liste linked list arasındaki farkı da öğrendik. Duruma göre kullanımları değişecek. Geri gelecek. Linked list kullanacak. Geri gelecek. Array list kullanacağız. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde vektörlere bakacağız. Görüşmek üzere.